Çok kıymetli Maçkalı hemşehrilerim.
Ben Belediye Başkanı Koray Koçhan. Dünyanın en zor görevlerinden birini üstlenmiş, en yüce duygulara sahip, iyiliğin, şefkatin, fedakarlığın,
merhametin ve koşulsuz sevginin timsali olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutlamanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz.
Anne, bakışlarıyla içimizi güneş gibi aydınlatan, gülüşüyle gönüllerimizi ferahlatan, gözlerinde baharın tazeliği,
ayakları altına cennetlerin serildiği kutsal varlıktır. Bizleri canından,
ruhundan, özünden bir parça olarak gören
ve tüm hayatını bizim hayatımızın daha iyi olması için harcayan annelerimizin hakkı asla ödenemez.
Bu duygu ve düşüncelerle başta şehit ve gazi annelerimiz olmak üzere en değerli varlığımız, baş tacımız annelerimizi sevgi ve saygı ile selamlıyor. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Kalın sağlıcakla.